Devlet ricalinin bir yerlere hediyelik eşya, anı eşyası ürettirdiği insanlarız biz. Yani biz aynı zamanda kamunun ve Türkiye Cumhuriyeti'nin gülen yüzleriyiz. Geçmişi bugüne getiren insanlarıyız. Ben Tahsin İstengel, İstanbul yazmacısı, Evliya Çelebi'nin dilinden Nakkaşanı İstanbul'um. İstanbul'da okudum. Kocaeli Akademisi'nden sonra da on iki Eylül'deyim. Dolayısıyla ardından bir şeyler yapmak gerekiyordu ve e, yuvarlana yuvarlana su aktı ve yazmacı oldum. Annem benim idolüm. El sanatlarında muhteşemdi. Yani kilim dokumadan tutun, hasır örgü, sazdan sepetler filan anında bir şeylerden bir şeyler oluşturabilen bir kadın. Onun için mesela çok sayıda insan gelip e, kızlarının çeyizini onun yapmasını isterdi. Çok uğraşırlardı. Yani öyle muhteşem bir insandı. Aynı zamanda dönemin devlet anası gibiydi çevre insanlarıyla ilgili. Ortaköy El Sanatları Pazarı'nda seramiklerimi satarken e, orada tanıştığım bir insanla, güzel bir insanla e, daha sonra evlendik. O yazma yapıyordu, ben seramik yapıyordum derken Denizli'ye taşındık. Denizli'de seramiğin altyapısı hiç olmadığı için yazma yapmaya başladım ben de. Yıllarca Kültür Bakanlığı'yla çalıştık, özgün el sanatları ürünü üreten yerlerle tanıştık. Ondan boşanıp İstanbul'a geldim yirmi yıl sonunda ama bundan boşanamadım. Hala yazmacıyım. Yazmacılık o kadar ilginç bir şey ki aslında hani tarihin en eski el sanatları yazmacılık. Yazmacılığı sadece e, kumaşın üzerine yazmak olarak, basmak olarak falan düşünmeyin. Eskiler basmayı kullanmaz, yazmacılık denir. Çok eski çağlarda insanlar duvarlara resimler yapmışlar. Çevredeki avları göstermişler, kendileri güneşi, büyük ağaçları çizmişler falan. Çünkü her şey o zaman bir sorun. İnsanlar ölüyor. Neden ölüyor? Ölüm bir sürü şeyin doğumu olmuş. İnsanlar doğuyor vesaire. E bütün bunların simgelerini oralara yazmışlar. Sonra bunların arasında kendileriyle ilgili önemli olan simgeleri de kendi vücutlarına kazımışlar. E, beş bin yıl önceye ait Ötzi diye bir e, Alp dağlarında bulunan bir buz adam vardı. Onun üstü tamamen dövmeli çıktı. Sonra Herodot'un kitabında Kafkas kabileleri baskılı elbiseler giyer diye yazıyor. Aynı şekilde Hitit uygarlığına ait Hattuşaş, Alacahöyük e, kazılarında çıkan eserler var. Onlarda da kalıplar var. İlk desenler o. Anadolu eskiden beri pek çok şeyin yeri açıkçası. Çünkü Anadolu'yu bizim İstiklal Caddesi gibi düşünebilirsiniz. Herkesin geçmesi gereken, mutlaka geçmesi gereken bir yer Anadolu. Buradan batıya, buradan doğuya gidiyorsunuz, buradan kuzeye gidiyorsunuz, güneye gidiyorsunuz. O kadar ilginç, Vikingler geliyor, ticaret yapıyorlar, senin çevrende yapıyorlar. Senin çevrenden insanlar İspanya'ya, İtalya, şuraya, Kuzey Afrika'ya, şuraya buraya gidiyorlar. Yani inanılmaz bir döngü var. O yüzden her şeyin en güzelleri buradadır. Tarzlar da buradadır işin ilginci. Bizdeki kadar el sanatlarındaki tarz benim araştırmalarımda başka bir yerde çıkmadı. Örneğin bizde neler var? Mardin'in te- telkarisi var. Mardin'den yüz kilometre yukarıya çıkıyorsunuz. Van'da aynı gümüş, gümüş aynı. Savat işçiliği var. iki yüz kilometre daha yukarıya çıkıyorsun kuzeye, kazaz var, gümüş. İstanbul'a geldiğinde İstanbul bunların hepsinin birleşimi. İstanbul zaten asırlar boyu merkez, inanılmaz bir merkez. Orada en yakın çevrelere falan gidip bir yerlere uzun zamanda giderken burada daha bir kısa zamanda denizden her tarafa ulaşabiliyorsun. Bizim yazmalarımızın içerisinde de beş temel tekniğimiz var. Bir tanesi kalıpla. Kalıplarla basarsınız, ahşap kalıplarla. İkincisi kalemle, fırça. Fırçayla özgün işler çekir, çevirirsiniz. Nakkaşlamak da oradan gelir. Üçüncüsü dediğimizde boyalı, boyaya daldırdığınız malzemenin içinden, kumaştan boyayı sökersiniz. Buna ters baskı da denir, sökme de denir. Aşındırma da denir günümüzde. Sonra kapatırsınız mumbatikle vesaire. Boyan almak isteme, istenmeyen yerleri kapatırsınız. Beşincisi de daldırma. Daldırarak da boyarsınız. Beş temel tekniğimiz var. Dünün yanlış bir şekilde kopyasını yapmanın bir anlamı yok. Dünden alacağın şey tekniktir. Geleneksel dediğin şey sadece teknik değil. Geleneksel desen diye bir şey yoktur. Çünkü bütün desenler onar yıllık periyotlar halinde dönüşmüştür. Geleneksel sanatlar yaşamın içine giremiyor. Yaşamın içine girmesi gerekiyor. Büyümesi, gelişmesi, yaşaması için. Yazmacılar yaşamın içindeki her alanda bir şeyler yapmışlar. Her alanda. Aynı şeyi biz de yaptık. Örneğin e, Evliya Çelebi dönemine bakarsanız bizler sevgililer arasında iletişimi kuranız. WhatsApp yok, Facebook yok. Gizli haberleşmeler falan yok öyle. Ne var? Mendil var. Mendilin kenarını yakma işlemi bizim, mendilin üzerine yazı yazma işlemleri bizim ve bunları yapılan yerde bildiğiniz kapalı çarşı. Ustamız küçük bir kız, kızı doğuyor, küçük bir kız bebek kalıbı yaptırıyor. Bütün sofra bezlerine onu basıyor. Bu çünkü kişisel bir alan, özgün bir alan. Alandaki tüm tasarım sizin. Sevginizi, aşkınızı, düşüncelerinizin hepsini oraya yapabilirsiniz. Aynı şekilde Kurtuluş Savaşı'nda en fazla destek olan kadınlar Kastamonu kadınları. Safranbolu, İnegöl vesaire. Bu kadınların o zaman kullandıkları desenler hürriyet yazmalarıdır. Cumhuriyet yazmalarıdır. Bu tür desenleri var. Ve bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında inanılmaz bir şekilde bütün kadınlara dağılmış. Herkes ondan almış.
Çok ilginç yerlerde bu çıkabiliyor. Müthiş bir moda. Hani her şey kendi modasını yaratıyor. Bu da kendi modasını yaratmış. on bir ilimizde meydana gelen depremden sonra çocuklar için biz de bir şeyler yapalım dedik. Ve gördüğünüz Arife bebeği yaptık. Arife bebeği için başlangıçta kolları bacakları niye yok filan dendi ama bunu da çocuklar işi bitirdi. Gerçekten önlerine hem Arife bebek hem de kolu bacağı olan bebekler olduğunda bunu aldılar. Çünkü bunun üstüne rahatlıkla başınızı koyup yatabiliyorsunuz. Müthiş bir şey oldu bu. Bu Arife bebeği o yüzden çok sevdim. Arife ismi de annemden geliyor zaten. Buradan İstanbul'a gelince yazma çeşitleri olarak İstanbul bambaşka. Her rengi kullanmış İstanbul. Hani batıda kullanılmayan, Anadolu'da kullanılmayan her rengi kullanmış. Çünkü bir, pazarı geniş, iki, tedarik zinciri büyük İstanbul'un. Hepsi var. Dolayısıyla en altın gümüş basan tek yer İstanbul'dur. Kalem işi yapan tek yer İstanbul'dur. İstanbul'da yazmacı ustalarının ürettiği altın ve gümüş basarak ürettiği işleri Osmanlı İmparatoru Şarlman'a falan batıya hava atmak için gönderiyor. Ben size kumaş göndereyim de üstünüze bir şey yapın, dikin giyin diye gönderiyor. Exupéry'nin güzel bir sözü var, Öjeni, Küçük Prens'in yazarının. Hani aşk sevgiliyle el ele tutuşup göz göze bakmanız değildir der. El ele tutuşup aynı noktaya bakabilmeniz. Bizim el sanatları vesaire diğer e, alanlardaki birlikteliklerimizin kötü olmalarının, hani daha çabuk çıkarsal, kişisel, bireysel çıkarlara savrulmasının gündelik e, nedenlerin bir tanesi de bu. Batı'ya baktığınızda bin yedi yüzlerden kalan örgütleri var. bin altı yüzlerden anlayışları var. Bizde tamamı eski kitaplarda falan kalmış, sürnamede kalan bir şeyler var. Bu kadar büyük bir saçmalık. Yani kısa dönem burnunun dibini göremeyen insanlar nedeniyle biz birlikte olamıyoruz. Olamadığımız için de biz hazineye küreği soktuğumuzda telaşla ters sokuyoruz. Üstünde kalan bir tane bizim için önemli oluyor. Halbuki düz sokup daha farklı olabilmeliyiz. Onun için de birbirimize ihtiyacımız var. Evliya Çelebi yazmacılığı anlatırken yazmacılığı ikiye ayırmış. Kalıpları olup basanlara zanaatkar denir, nakkaşlayanlara da sanatkar demir, demir demiş. Şimdi düşün, dün böyle bir ayrım var. Osmanlı'nın özellikle Kırım Savaşı sürecinde Kırım Savaşı'nı ve savaşın haklılığını an, halka anlatabilmek, aynı zamanda Hilal-i Ahmer kurulmuş, Kızılay, e, yoksullara, şehit ve gazilere ve çocuklarına falan yardım, ailelerine yardım edebilmek için de yazmalar basılmış. O yazmalar bile baktığınızda dönemde bizim yazmacılık oralara kadar gitmiş. Onlar da bile kullanılmışlar. Süheyl Ünver şöyle bir şey diyor. Bir mesleğiniz olsun, bir de hobiniz. Hobiniz bu topraktan olsun. En önemli şey bu.